Merhaba. Hep sorulan sorular, Hashimoto hastalığında fonksiyonel tıp yaklaşımıyla neler yapıyorsunuz? Aslında fonksiyonel tıp yaklaşımı hastayı bütünsel değerlendirip fonksiyonel değerlendirmekten farklı bir şey değil. Çok ekstrem şeyler yapmıyoruz biz bu hastalarda. Neler yapıyoruz? Önce ayrıntılı bir anamnez alıyoruz. Yaklaşık 20 sayfalık bir anamnez formumuz var. Muayeneye gelmeden önce onu doldurmanızı istiyoruz ki bu hem Hashimoto rahatsızlığınız hem de diğer mevcut rahatsızlıklarınızla ilgili ayrıntılı bilgi edinmemizi sağlıyor. Bunun üzerinde konuştuktan sonra size özel bir beslenme planı ve yapılan tahlillerinizden çıkan mineral eksikliklerinizi hastalığınızın patofizyolojisinde düşünerek bir takviye reçetesi düzenliyoruz sizinle birlikte. Peki ne oluyor? Tamamen tedavi olabilir miyim? İlaçlarımdan kurtulabilir miyim? Hashimoto rahatsızlığında kullandığımız ilaçlar T4 hormonu bizim vücudumuzda üretilenin aynısını biz dışarıdan veriyoruz. Yani T4 hormonunu almanızda aslında şey olarak bir sakınca yok. Ama bizim burada hedeflediğimiz sizin aldığınız bu ilaç vücudunuzda fonksiyonel olarak kullanılabilsin. Bizim hedefimiz burada bu aslında. Bunu hedefliyoruz ve fonksiyonel olarak çalışmasını sağlıyoruz tiroid hormonlarınızın. Böylece Hashimoto hastalarında TSH düzeyi normal aralıkta olsa bile halsizlik, yorgunluk, kilo alımı, ciltte kuruluk, üşüme gibi şikayetlerini T4'ün T3'e dönüşümünü fonksiyonel açıdan sağladıktan sonra bu şikayetlerde azalma gözlemliyoruz.